Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim. Harmanım kesat, kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin. Atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında. Kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl salmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı, seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma. Veya dayatmışım. Görüyor musun?